Merhaba arkadaşlar, oyun serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Türkçe olmayan oyunlara Türkçe yama kurmayı anlattığımız e, bu ikinci bölümde Sniper Ghost Warrior iki oyununa nasıl Türkçe yama kurulacağını anlatacağız. Ayrıca oyun hakkında ufak bilgiler verip ufak bir inceleme yapmış da bulunacağız hakkında. İsterseniz hiç beklemeden e, oyunumuzun Türkçe yama kurulumunun nasıl olduğunu anlatmaya başlayalım. Önceliğinde browser'ımızı açıyoruz. Browser'ımıza Sniper Ghost Warrior iki Türkçe yama diyoruz ve ilk seçeneği tıklayıp karşımıza ne çıkan ilk seçenekten giriş yapıyoruz. Mesela türkçe yama nokta com sitesinden giriş yapalım. Burada zaten gözüküyor. E, link vermeye gerek yok. Siz de benim girdiğim gibi, yani benim e, girdiğim site üzerinden girebilirsiniz. Bakın burada size bir beş saniye sayacak. Evet, bekliyorsunuz. I am human diyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz linkin gelmesi için. Get link. Evet, yamamız burada. İndirilmeye hazır deniyor ve indirildi. İndirilen yamanın bulunduğu klasöre gidiyoruz. Klasörümüz zip olarak şöyle içine bakalım. Exe dosyası içinde çıkartıyoruz. Exe dosyasını çıkardık. Tıklıyoruz. Kurulum sihirbazı karşımıza geliyor. İleri diyoruz. Herhangi bir dikkat çekici bir açıklama varsa kurulum esnasında, bu ne kurulum olduğu önemli değil. İster Türkçe ama ister herhangi bir program kurarken mutlaka açıklamalara göz gezdiriniz. Çünkü e, atlamış olduğunuz, atlayabileceğiniz ilginç noktalar olabiliyor. Sonradan geri dönüşü olmayan hatalardan ya da sorunlardan uzak kalmak için bunları okumak iyidir ama burada bir şey yazmadığı için bir sonrakine geçiyoruz. Burada e, size iki seçenek geliyor. Siberian Strike D L C çevirisi de dahil olsun mu diyor. Ben de o yok. O yüzden onu atlıyorum. Ana oyunun çevirisi bana yeterli olacaktır. İleri diyorum. Yüklemek istediğiniz dizini seçin diyor. Oyunun bulunduğu dizini soruyor. Ben de oyunlar D'de kurulu olduğu için hemen D'deki hard diskimize gidiyoruz. Genellikle zaten Steam Library içerisinde oluyor bu e, oyunların kurulumu. Steam Library kütüphanesinin içinde Common, Steam Apps klasörü altındaki Common klasörüne giriyorsunuz. Buradan Sniper Ghost Warrior ikiyi bulacağız. Evet evet Sleeping Dog, Sniper Ghost Warrior iki diyoruz. Tamam diyoruz. Okeylendi. Kur diyoruz. Kurulum bitti. Türkçe yamamızın kurulumunu bitirmiş olduk. Şimdi oyunumuzu test edecek olan kısma geçelim. Oyunumuz burada. Tıklıyoruz. Oyunumuzun açılmasını bekleyelim bakalım.
Bir önceki oyunda intro kısmında sorun oluşuyordu. Ee, ters geliyordu bu introlar, videolar, oyun içi.
Achieved with CryEngine three.
Bunda öyle bir şey yok. Bir önceki oyundan farklı olarak, en büyük farklılık olarak burada oyun motorunda CryEngine üç kullanılıyor gördüğünüz üzere. Bunlar geçemediğimiz intro videolar, o yüzden bekliyoruz. Evet. Ana menümüzdeyiz. Ana menümüzde gördüğünüz üzere her şey Türkçeleşmiş. Ama bu bundan önce kontrol etmemiz gereken bir şey daha var. Seçeneklerden oyun içi e, metinler açık mı ona bakıyoruz. Bakın. Hmm, diyalog seviyesi falan hepsi burada. Burada voice chat, voice chat yapmayacağız. Oyunda altyazılar açık gözüküyor. Evet. Önceliğinde bunu kontrol edersiniz. Sonra hani olmadı oldu gibi bir şüpheye düşmezsiniz. Oyun e, ya ses altında ya da oyun başlığı altında şey oluyor zaten. E, görünüyor bu altyazı sekmesi. Şu an açık gözüküyor. Her şey ayarlı. Daha önce ben bu oyunu bitirdim. Kurdum, denedim. O yüzden çalıştığını ve sorunsuz çalıştığını biliyorum. Tek oyunculu moda girelim. Yeni oyun diyelim. Yine başlamak istiyor musunuz? Tüm eylemleriniz kaybolacak. Evet diyoruz. Bakın burada zaten Türkçeleştirmiş olarak gözüküyor. Burada kolaylık, orta, uzman. Biz kolaydan girelim. Burada oyunun bilgileri veriliyor. Oyun hakkında bilgilere gelince oyun e, ikinci oyunun olması dolayısıyla birinci oyuna e, üzerine çok şey katıyor. En önemli kattığı şey grafikler diyebilirim. Grafik konusunda CryEngine'in verdiği avantajları kullanıyor. İlk oyunda grafikler çok göz tırmalıyordu.
Eyes front, gentlemen.
Diaz, who invited the spooks?
Ve bilgiler veriliyor.
This is a company op, Anderson.
Oyunun konusu çok ilgi çekici bir konusu olmadığı için yani bu kısımları atlayabilirsiniz.
I've agreed to let you take point, as long as you don't fuck things up.
Yok ben konuya önem veren bir insanım, ister önemli
Oh, you mean like I did in Sarajevo?
Just stick to the script this time and we won't have any problems.
ister önemsiz olsun diyorsanız buraları izleyebilirsiniz.
Three months ago, a crew of Russian mercs raided a secure...
Ben geçiyorum, size spoiler olmasın diye bir tuşa basın deniyor.
This is as far as we go. Keller, you and your men follow the river to the shoreline beneath the radar installation.
Dediğim gibi e, grafikler büyük bir fark oluşturmuş. Kontrollere gelince kontrollerde de yine bir tık e, iyileştirme var.
Me and Anderson will cut off any support that might crash the party. We'll rendezvous there.
İlk oyunda mouse hassasiyeti çok kötü optimizasyon şeklindeydi.
Will do. Good hunting.
Ve e, mouse'la hedef almaya kalktığınızda e, en düşük ayarlarda, en düşük D P I'de bile hani e, hassas ayarlar yapmak zorunda kaldığınızda şey oluyordu. E, titreme oluyordu ve e, düşmanı hedefleyemiyordunuz. Öyle bir sorun oluyordu.
Clear.
Şu an gördüğünüz gibi altyazılar oturmuş, Türkçe oturmuş.
Let's go.
O zaman kendimizce bakın, evet, en büyük sorunlar, evet şimdi aklıma geldi. Buradaki sorun diyebileceğimiz Dikkat ettiyseniz hani tipler, yani oyun içindeki size verilen ipuçları e, Xbox kontrolörüne göre ayarlanmış. Yani Xbox kontrol kolundaki tuşlar size ipucu olarak veriliyor. Yani şuraya tırmanacaksan X'e bas, şuna, e, şunu yapacaksan işte üçgen tuşuna bas falan gibi böyle ibareler var. Klavyeyle oynamamıza rağmen, klavyeyle oynamama rağmen e, nedense uyarılar bu şekilde ve bunu ayarlardan da değiştiremiyorsunuz. Hatta seçenekler kontrol ayar kısmına baktığınızda klavye, mare, fare, hareketler tamam işte W, A, S, D, F, boşluk, X, Z falan diye gözüküyor. Ama gelin görün ki size oyun içinde verilen ipuçları Xbox e, kontrol cihazının düzenine göre veriliyor ve kafa karıştırıyor. Orada yani X dediği X harfi değil E idi mesela. Ben oradan tırmanmak için E'ye basmak zorunda kaldım. Ya da ara menüde işte sinematiği geçeceksiniz, üçgen tuşuna basın diyor. Üçgen tuşu işte kontrol cihazı ortasındaki küçük tuş oluyor. Burada öyle bir şey yok. Onları siz keşfediyorsunuz. Enter'la geçiyorsunuz falan gibi. Bu en büyük sorundu. Bazı önemli anlarda işte şuna bas buna bas dediği zaman kalıyorsunuz böyle ve yani o bölümde eğer kritik bir <laughs> görev yapıyorsanız o görev iptal olabiliyor. Yani ölebiliyorsunuz ve baştan başlamak zorunda kalıyorsunuz. Grafikler e, göz kamaştırmıyor. Gayet yeterli. Hassasiyet ilk oyuna göre çok çok daha iyi. Konu yine bildiğiniz tarzda, e, çok fazla etkileyici bir konusu yok.
Hold. Weapons cold. Contact one soldier.
Bakın işte gördüğünüz gibi B tuşuna basın diyor. B tuşu değil, orada kontrol tuşu olarak ben eğildiğim tuş.
On my mark.
Bakın L T tuşu. Bu tarz bir sorun var. Yani oyunun hatta tek sorunu bu diyebilirim.
Ready.
Hani benim gözümde ve bunu da çok şey yapamıyorsunuz. Bakın mouse tuşuyla yaklaşıp uzaklaşıyorum. Nefes tutmak için L S diyorum.
Three, two, one, mark.
Ben shift'e basmak zorundayım. Gibi.
Good. The guy in the shed's none the wiser. It's his turn.
Oyunumuzda Türkçe yamamız oturdu.
The hell's he doing?
Türkçe yamayla gayet güzel oynanıyor.
Cole, check your thermal.
Başka bir sorun yok. Genel anlamda e, ortalama diyebileceğimiz bir oyun süresine sahip. dört ila beş saat süresi içerisinde hızlı bir oynanışta bitiyor oyun. E, sniper deneyimi yaşamak isteyenler için güzel bir alternatif olabilir. İlk oyunu es geçebilirsiniz, bir şey kaybetmezsiniz. İkinci oyun onu geliştirilmiş hali ama yine benim gözümde ilk oyundaki yaptığım açıklamayı yine yapmak istiyorum. Sniper Elite serisi hala Sniper oyun, oyunları arasında bence ilk sırayı e, alır. Sniper Ghost Warrior bir ve ikide tam aradığım bulabilmiş değilim. Belki üçüncü oyunda olabilir. Onu da yine bir sonraki yamada hep beraber göreceğiz. O zamana kadar iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın.